Başlıyor. Evet, skor 7-5. Evet arkadaşlar, bir yanda Sivas Spor, bir yanda Hitap Spor var. Hitap Spor burası, Sivas Spor burası. Büyük maç. Saat 7'ye 50 geçiyor. Maçın bitmesine son 10 dakika kaldı. Evet, 7-5 Sivas Spor yeniyor. Önde gidiyoruz. Evet, önde görünüyor Sivas Spor. Skor 7-5. Evet. Hitap Spor'un kalesi boş. Sivas Spor'un kalesi kalecili. Hitap Spor'un kalecisi geri geldi şimdi. Evet. Burada bizim yardımcı hakemimiz var. Bir el salla kameraya. Evet, yardımcı hakem bu kadar şirin. Evet, çekimdeyiz arkadaşlar. Çekiyoruz. Maç böyle. İlerledi. Evet. Tanıdık oyuncumuz İlyas. Sivas oyuncusu 58 numaralı formasıyla. <laughs> Babaş. Baba. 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 Evet, tanıdık oyuncumuz İlyas. Yanında maç böyle ilerliyor sayın seyirciler. Sayın seyirciler, maç hızlıca ilerliyor. Skor 7-5 hala. Gol atan olmadı. Etrafa böyle bakıyoruz. Evet, bedava maç. İsteyen izlesin. Şimdi bir tane daha maç var. Ama biz size bu maçı gösteriyoruz. Kamerayı niye sağa sola çeviriyorum lan? Evet, size bu maçı gösteriyoruz. Neyse. Evet, orada bir gol çıkması var. Evet. Gol çıkması. Top gitti. Top buralarda bir yerde. Top orada. Evet. Arkadaşlar, evet. Evet, top dışarıya gidiyor. Çekimde kamera. Şu anda gayet çekimdeyiz. Kamera çekiyor maçı. Kamera çekimde. Maç eksende. Evet, Sivasspor ön tarafta ama kaçıyor top. Evet. Rarara şaşaşalar burada. Evet, evet, evet. Sivasspor'un kalesi, Hitap Spor'un kalesi. İkisi de birbirinden güzel takımlar. Ama Sivasspor 8-5 yapmış. Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. 8-5 olmuş skor. Evet, İlyas da top. İlyas, İlyas. Evet.
Oyuncumuz İlyas. Bura oyuncu İlyas. Evet, o herkes maçı düzgünce oynuyor. Skor 8-5 oldu. 5 gol atmışlar ama 8 gol de yemişler. Gerçekten güzel. Evet, birazcık da yanlarda gezelim. Arkadaşlar, yanlarda geziyoruz gördüğünüz gibi. Yanlar. Evet arkadaşlar. MS takımlar. Büyük maç kapınızda. Bedava izleyebilirsiniz. Büyük maç kapınızda. Büyük maça hoş geldiniz. Sivas Spor, Hitap Spor. Evet, maçın topu burada. Ayağımda gördüğünüz gibi sayın seyirciler. Evet, vurduk, topa gitti. Durun, hatta topa vuralım biz arkadaşlar. Maç o sırada ilerliyor. Evet, vurduk, top buraya gitti gördüğünüz gibi. Neyse. Maçtayız biz. Maç sık sık ilerliyor. Evet. Bir değişiklik yok skorda. Maç böyle devam ediyor. Ya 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 şaşaşalar ilerliyor. Evet. Hitap Spor ilerledi. Hitap Spor. Hitap. Gol! 8-6. Skor 8-6 oluyor. Gördüğünüz gibi skor 8-6 oldu. Goller kaptırmıyorlar, atıyorlar. Birazcık da öbür tarafa doğru gidelim. Evet, maç böyle hızlı. Hızlı çekimdeyiz arkadaşlar. Evet, kaleci. Hızlı çekim. Hızlı hızlı gidiyoruz, ilerliyoruz. Hızlı hızlı. Burada skor üstü var. Buradan görün maçı. Sayın seyirciler, maç. Ya, en az 20 dakika süren bu canlı yayın maçı. İşte. Evet arkadaşlar, büyük maç kapınıza geldi tekrardan. Bu büyük maç kesintili bir olacak. Büyük maç. Final maçı. Bir yanda Sivas Spor, bir yanda Hitap Spor. 8-6. Skorda görüyorsunuz 8-6. Evet, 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 evet. Hitap Spor gidiyor. Hitap Spor. Evet, top. Top, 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 Hitap, Hitap, Hitap. Gol, gol, gol. 8-7 oluyor skor. Skor 8-7 oluyor. Sivas Spor bir şey yapmazsa Hitap Spor 8-8 yapacak. Çok zor bir şey. Yasin defans etti.
Evet, kavga çıkıyor maçta. Maçta kavga. Maçta az kalsın bir kavga çıkıyordu. Bağırışmalar duyuyoruz. 8-6. Pardon, 8-7. Skor 8-7 oluyor. Gol. Gol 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 gol. 8-7. Yasin, Yasin. Yasin. 9-6. Ra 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 şa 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 şa. İlyas, top İlyas'ta. Top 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 top. Evet, evet, evet. Gol gol gol. Büyük maç kapınızda demiştim. Orada 10-6. Büyük maç kapınızda. Evet. Maçın çekimcileri burada. Şu anda maçı çekiyoruz arkadaşlar. Maçı alttan çekiyoruz. Üstten de çekelim. Üstten çekmek zorunda. Evet, maç bitti. Maç 10'a 6 yeni. Evet, oyuncular biz. Yenilgi. 10'a 6 yenilgi, mağlubiyet. Kendileri üzülüyorlar. Evet, maç bu kadardı. İyi seyirler dileriz. İyi yerler dileriz. Sivas Spor 10'a 6 yendi.
Tamam, hadi.